Al, ömrümü al.
Hayır hayır. Niye ömrünü alalım?
İstediğin kadar ceza yaz. Umurumda değil. Arabamı da. Bak orada.
Tamam.
Bak istediğin kadar imza verin.
Sigaram yok.
Bak sigara.
Yok. Vallahi yok.
Bak açık konuşuyorum.
Vallahi yok. Ciddi söylüyorum, sigaram yok.
Bir arkadaşım vardı. Çocuğu İstanbul'a gitti. Anası tarafından. Bak.
Tamam.
Bakma oraya. Gel Allah'ını seversin.
Tamam. Tamam, ben seni dinliyorum. Seni dinliyorum.
Bak. Arka... Ya ama böyle olmuyor ya.
Karakola telefon yok mu?
Vallahi ya.
Soruyorum sana.
Sen beni niye sordun?
İnsan gibi soru soruyorum. Bak telefon numaranı soruyorum sana.
Niye sordun?
İşlem kağıtlara yazacağım. Yarın
Niye sordun?
telefon numaranı söyleyecek misin?
Arabamı aldım. Ehliyetimi aldım. Ne diye sordun?
Yani ben şu an yani yapmam gereken işlemi yapıyorum. Telefon numaranı alabilir miyim Özgür?
Abi alamaz.
Tamam.
Ehliyet numaranı versene.
Özgürcüğüm. Ha. Yaz istediğin cezayı yaz, ne diyeyim ya, ne diyeyim
Abi şunu da al.
Her şey ceza değil.
ya.
Ceza her şey ceza değil.
Ya sen almaya geldin değil mi?
Abi ne diyeyim ya.
66
Gel.
Ha.
691.
Ha abi sen söyle.
Gel gidiyoruz ya.
Abi kardeşim gelecek.
Bursa değil mi? Tamam gelsin, karakola gelsin. Geç geç, şey tutmuyor bak.
Abi kardeşim gelecek.
Tamam geç, tutmuyor bak şey.
Kardeşim gelmeden geçmem.
La geç tamam.
Keşke şey ya.
<laughs>
Abi kardeşim gelmeden geçmem.
Karakola gelsin söyle.
Gelmesin. Kardeşim gelmeden ben buraya geçmem.
Hadi hadi.
Özgür kırma bizi hadi ya.
Özgür hadi.
Abi bak.
Ben arayacağım kardeşini, karakola gelecek hadi. Hadi.
Kardeşim gelmeden ben buraya geçmem. Bak sonunda var ya bak.
Hadi bak karakoldan bekliyor.
Ölüm olsun. Bak açık konuşuyorum. Sonunda ölüm olsun.
Öyle deme ya, niye ölüm olsun ya? Ölüm olmasın.
Abi sonunda ölüm olsun.
<laughs>
Kardeşim gelmeden ben buraya geçmem.
Özgürcüğüm. Bak buraya
Hadi.
Bak bir dakika.
bin.
Bir dakika arayayım.
İfadeni ver, çık evine git.
Ha, ifade verip bitecek zaten ya.
Bin içeride ara.
Abi.
İfade verip gideceğim.
Kardeşim arayayım.
Tamam kardeşin ben çarşı polis merkezi.
Tamam ver. Lan niye?
Be abi.
Bak karakola gidiyorsun.
Geçmem.
Bak.
Özgür.
Geçmem abi.
Dur
Zorla bizi kardeşim,
Abi.
dur geçecek geçecek.
zorla bizi.
Özgür geçer.
Gözünü seveyim.
Bak biz sana yardımcı oluyoruz sabahtan beri.
Özgür geçer geçer.
Sana karşı yanlışım var mı?
Yok bak. Bak ben de güzel konuşuyorum.
Güzel konuş.
Tamam güzel konuşuyorum.
Güzel konuş.
Hadi Özgür hadi.
Tamam. Bak biz sana yardımcı oluyoruz.
Güzel konuş.
Tamam hadi bak bin işimiz sırada adamlar seni bekliyor bak.
Hadi Özgür hadi. Hadi seni bekliyoruz, daha bekleyenler var. Geç.